Ne yapacağım bunu?
Feride'ye aşkını anlatan bir mektup yazacaksın. Dokunaklı olsun ha.
Ben beceremem ki öyle şeyleri.
Hiç mi kız tavlamadın lan?
Tavladım ama böyle değil. <laughs> Başka şeylerle.
Tamam tamam, bırak zevzekliği. Yaz şuraya. Aşk, hasret, sevgili. Bunun gibi bir şeyler işte.
Oo, menbaymış burası Tunç Bey. Her taraf şiir, böcek, çiçek.
Bu çağda aşk bile umumi oğlum. Neyse seç birini, aynen geçir kağıda.
Ha, şu iyiymiş.
Tamam işte, neyse ne yaz.
Ferman, bence babam haklı.
Hangi konuda?
Selim'le Feride konusunda. Aralarında bir şey var.
Yıldız, sen ne dediğinin farkında mısın? Hani inanmıyordun?
İnanmak istemiyordum ama şimdi eminim.
Yıldız, bak benden sana tavsiye. Sen bu işe karışma. Cüneyt bu kızı seviyor. Baksana gözü kimseyi görmüyor. Osman Baba'yı bile silmeye kalktı bu adam.
Hata yapıyor. Engel olmayayım mı?
İyi de bu işten sen zararlı çıkacaksın. Bu işin ucunda Cüneyt'i kaybetmek bile var.
Evet, önce bana sinirlenecek biliyorum ama sonra anlayacak.
Hani Feride'ye en çok güvenen, onu kollayan sendin. Ne oldu?
Yanılmışım. O yüzden de böyle bir yanlış yapmadan önce onu durdurmam lazım. İsterse benden nefret etsin. İsterse yüzümü bile görmek istemesin. Ama kardeşime bir yalanı yaşarken görmek yerine ölmeyi yeğlerim ben. Ya göz göre göre aldatılmasına nasıl izin veririm? Annem. Efendim anne. Ne? Nerede? Eve geldi mi? Ne oldu? Tamam, geliyorum hemen.
Ne olmuş?
Kemal olay çıkarmış. Karakoldan yeni çıkmış daha.
Hayda, ne oluyor bu adamlara ya?
Ay ne bileyim ben, hepsi birlikte kafayı yediler. Ne yapıyorlar?
Çorbayı bıraktım ama Cüneyt çık dedi.
Ne oluyor bu çocuğa anlamadım ki. Babasına mı kızdı, başka bir şeye mi?
Aman anne, genç o. Kim bilir kafasını neye taktı. Sen üzülme. Yarın öbür gün geçer.
İnşallah.
Sen Kemal'i bırak da asıl Cüneyt'i düşün. Çok yanlış bir evliliğin eşiğinde.
O nasıl laf şimdi?
Anne, Selim'le Feride'nin arasında bir ilişki var.
Yıldız Allah aşkına konuşma böyle. Cüneyt kırdı geçirdi zaten sabah, hepimizi siler.
Anne sen beni bir...
Yeter artık Yıldız. Daha fazla bir şey duymak istemiyorum.
Anne, beni dinleyeceksin. Öyle arkanı dönüp gidemezsin. Ya neden kimse bana inanmıyor?
Olmayacak şeyler söylüyorsun da ondan.
Herhalde durduk yere uydurmuyoruz değil mi? Ha? Ya kulaklarımla duydum diyorum. Bugün Selim'le Feride buluşacak.
Bu iğneler seni iyice delirtti Yıldız. Bak kızım, öksüzün günahına giriyorsun. Sonra çok üzülürsün Yıldız. Çok.
Of!
Sevgilim, hasretim. Sensiz geçen her dakika haram bana. Yalandan da olsa bir başkasının gözlerinin içine aşkla baktığını görmek. O herifin sana dokunma ihtimalini düşünmek beni delirtiyor. Aşkım. Ama hep sonrasını hayal ederek ayakta kalıyorum. Sabrediyorum. Sen de öyle yap. Gülüm. <laughs> Dayan, sevdalım. Benim olacaksın. Hayallerimize kavuşacağız. Yıllardır bekledik. Birkaç gün daha bekleriz. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
<laughs>
Ay pek hoş, kıyamam.
Bakalım bu mektup Zühre'nin eline geçince de koruyabilecek mi beslemesini?
Selam.
Hoş geldin.
Gel kuzen gel.
Bölmüyorum ben sizi değil mi?
Yo. Ya zaten ben de hemen çıkıyordum. Siz rahatınıza bakın. Görüşürüz.
Ne haber? Keyfin yok gibi.
Pek yok. Evde sorun çıktı yine. Kemal'le uğraştık.
Ne oldu?
Ya ben konuşmayayım, susturamazsın sonra. Hayır, öyle bir durumdayım ki. Feride'yi alıp bir an önce çekip gitmek istiyorum buradan.
Saçmalama. Düğün öncesi gerginliği bunlar. Düğün olsun hepsi unutulur.
Belki de. Bunu aldım artık.
Sabret. Oh. Hayırlı olsun saatin. Benimkini çıkarmışsın. Beğenmedin demek ki.
Yok ya, beğenmediğim için değil. Sadece daha kıymetli. Feride aldı.
Sevgilinin saatiyle de yarışamam ya.